Hoş geldiniz dostlar. Sizlere iki duyurum olacak. Beni eskiden takip edenler Visual Basic.NET dersleri paylaştığımı da biliyorlar. Kanalda Visual Basic.NET dersleri görmek istiyorsanız ya da sadece Excel içerikleri paylaşmamı istiyorsanız topluluk sekmesinde bir anket açtım. Orada oy kullanabilirsiniz. İkinci duyurumda Excel derslerinde fonksiyon konularında ilerlemeye devam ediyoruz. İş yoğunluğum sebebiyle 2 günde bir video eklerken şimdi haftada ya da 10 günde bir video ekleyebiliyorum. Bu durum yakında değişecek ve eskisi gibi 2-3 günde bir eğitim videoları paylaşmaya devam edeceğim. Bu dar zamanda hangi tür eğitim videolarını kanalda görmek istediğinizi benimle paylaşabilirsiniz. Daha etkili bir eğitim sürecine devam edebiliriz böylece. Yine topluluk sekmesinde ikinci anketimizde sonraki Excel dersi konusuyla ilgili. İstediğiniz bir konu varsa bunu yorum olarak anket altına yazabilir ya da diğer şıklar için oy kullanabilirsiniz. Bu benim zaman yönetimim açısından da oldukça önemli olduğundan dolayı vereceğiniz kararı çok önemsiyorum. Sonraki video sizin ankette verdiğiniz karara ve seçiminize göre şekillenecek. O halde sonraki videoda farklı bir konuyla görüşürüz.